Bu yazın başında başlayıp halen devam etmekte olan yaşadığım olayları anlatacağım. Anlatacaklarımı 21 yaş ve üzerindekilerin dinlemesini tavsiye ederim. Zira kaldıramayabilirsiniz. Ben alıştım artık, normal geliyor. Aynada kendimi başkası olarak görmek yahut benden 900 kilometre uzaktaki kardeşimi aynı evde görmek, bir sigara yakıp başlıyorum anlatmaya. Öncelikle kendimi tanıtayım. İki kardeşiz. Diğer kardeşim benden 3 yaş küçük. Peder emekli, annem ev hanımı. Kendi halimizde bir aileyiz yani. Kimseye zararımız yoktur. Geçen sene üniversite bitti, ben de ailemin evinde KPSS'ye hazırlandım. Olaylar da bu yazın başında başlamış olup halen devam etmektedir. Olayların başlangıcına sebep olan benim küçük dayım. Zaten iki tane dayım var. Birisi uzun zamandır yurt dışında. 4-5 senede bir gelir Türkiye'ye. Çok samimiyetim yoktur. Diğeri ise 32-33 yaşlarında samimi olduğum dayımdır. Dedem vefat ettiği için anneannemle birlikte kalırdı. Ona kalsa hiç evlenme niyetinde değildi. Lakin bildiğiniz gibi toplumsal ve ailevi baskılar onu evlenmeye itti. Anneannem kendisine kız aramaya başladı. Kafalarında köylük küçük bir yerden kız bulma düşüncesi vardı. Zaten dayım flört edecek yaşı çoktan geride bırakmıştı. Bu saatten sonra kafe kafe karı kızla gezemezdi. Görücü usulü evlenip çoluğa çocuğa karışmasını istiyordu ailem. Nitekim anneannem araştırmış, soruşturmuş, akrabalardan birinin tavsiyesiyle Kaya Ardı'nın kuzey tarafında Darburun isimli 9-10 haneli ufak bir köy varmış. Oradan dayıma uygun bir kız bulmuşlar. Bahsettiğim köy şehrimize 1,5 saat falan, yani uzak sayılabilecek bir noktada. Neticede anneannem, dayım, ben ve annem kızı istemek için mevzu bahis köye doğru yola çıktık. Arabayı ben kullanıyordum. Ana yoldan uzun süre gittikten sonra dayım buradan sağa girecekmişiz dedi. Tabela falan yoktu. Elindeki bir kağıttan tarif ediyordu. Girdim sağa. Bayağı bir sürede toprak yolda gittik. Sonra ormanlık bir alana doğru girdik. Tabi arabanın anası belleniyordu ama yapacak bir şey yok. Bir an önce şu fasıl bitse de eve gitsem diye düşünüyordum. Bu düşünceler içinde sonunda izbe tuhaf bir yer olan Darboğaz köyüne vardık. Köye dair ilk izlenimlerini aktarmak gerekirse ikindi vakti olmasına rağmen dışarıda kimse yoktu. Zaten topu topu 9-10 tane ev vardı. Hepsinin perdesi güneşliği çekiliydi. Evler kerpiçti. Çatılarında anten ya da güneş enerjisi gibi bir şey yoktu. Herhangi bir araba falan da gözükmüyordu. Ne biçim köydü burası amına koyayım. Sanki 500 yıl önceden kalmış bir yer izlenimi veriyordu. Hepsinden daha tuhaf olan ve daha çok dikkatimi çekense köyde cami olmamasıydı. Hayatımda ilk kez camisiz köy görmüştüm. Dayıma dönüp burası Müslüman köy mü emin misin dedim. Oğlum bizim buralarda Ermeni falan ne gezer, salak salak konuşma dedi. Uzatmadım mevzuyu, etrafı süzüyordum.
Amına kodumun köyünde herhangi bir hayat emaresi yoktu. Lan bir kedi, köpek dahi yoktu gözükürde. Ciddi ciddi mala bağlamıştım. Baktım anneannem falan da şaşırmış vaziyeti. Neyse dayı dedim. Hangi evmiş kızınki bilmiyorum dedi. Çalalım şunun kapısını sorarız. Çaldı dayım kapıyı. Küçük bir çocuk açtı. Yeğenim, Kara Hasan'ın Basri'nin evi neresi dedi. Çocuk mal gibi bakıyor amına koyayım. Ses vermiyor. Sana diyorum yeğenim dedi. Çocuk hala televizyona bakar gibi izliyor dayımı. Ben girdim araya. Babanı çağırsana dedim. Çocuktan hala bir tepki yok. O sırada çocuğun arkasından çarşaflı bir kadın geldi. Eliyle bir dakika işareti yaptı. Kadın da konuşmuyordu. Sonra bunlar içeri girince 50 yaşlarında bir adam geldi. Dayım selamun aleyküm dedi. Adam selamı almadı. Kimi arıyorsunuz dedi. Dayım bana baktı, bozulmuştu adamın yaptığına. Ben de boş ver der gibi kafamı salladım. Kara Hasan'ın Basri'nin evini arıyoruz dedi. Eliyle sondan üçüncü evi işaret edip kapıyı kapattı. Amına kodumun köyü ne tuhaftı. Köydekiler köyden daha tuhaftı. Gittik dayımla kapıyı çaldık. Annemler arkadan geldi, kapıyı çarşaflı bir kız açtı. Herhalde bu köydeki tüm karılar çarşaflı diye düşünüyordum ben o sırada. Hayır, evde de mi çarşafla geziyorsunuz? İlginçti gerçekten. Kızın hemen arkasında babası olduğunu düşündüğüm adam geldi. Biz daha ağzımızı açmadan adam buyurun içeri geçin dedi. Zaten bizi bekliyorlarmış herhalde. Geçtik içeri, iki odalı göt kadar bir evin içinde tuvalet, banyo falan gözükmüyordu. Tamam, köylerin birçoğunda yok ama bu siktimin evinde mutfak bile yoktu lan. Mutfak. Evin içinde girişte bir oda, onun ucunda bir kapı, diğer odaya giden bu kadar, sağda solda hiçbir şey gözükmüyordu. Bu kadar. Geçtik sondaki odaya. Yerlerde minderler vardı. Odada bir yaban domuzu başı asılıydı. Haram değil miydi? İyice işkillendim bu tuhaflıklardan. Ama sessizce oturmaya devam ediyordum. Tavanda normal sarı ampul sallanıyordu. Demek ki elektrik var diye düşünüyordum ben o sırada. Peki evin içinde neden televizyon falan yoktu? Bu düşüncelere daldım. Yerde bir halı, tavanda bir ampul, bir de yaban domuzu başı duvarda. Oturmalık minderler, bunun dışında başka hiçbir şey yok odada. Nasıl evdi burası? Oturduk minderlere. İçeride kızın annesi olduğunu düşündüğüm bir kadın vardı. Ayakta bekliyordu. O da çarşaflıydı. Dayıma istemeye geldiğim kız da ayaktaydı. Nedense oturmuyorlardı. Adamların karısı kızı çarşaflı ama evlerinde domuz başı asılı. Köyde cami yok. Nasıl bir yerdi burası? Hepimiz sessiz sessiz oturuyorduk. Ben ve ailem şaşırmanın verdiği etkiyle sessizdik. Lakin karşımızdakiler neden dilsiz gibi duruyordu? Baktım bunların ne içersiniz, aç mısınız falan diye soracağı yok. Telefonla uğraşayım dedim. Elimi cebime attım. Telefon arabada kalmış. Ben bir arabaya kadar gidip telefonumu alayım Basri amca dedim. Ses etmedi. Kalktım çıktım evden. Arabaya giderken ilk kapıyı açtığımız evin penceresinden kapıyı açan çocuk bana bakıyordu. Arabadan telefonu aldım. Sonra baktım çocuğa, böyle karşılıklı iki düşman gibi bakışıyorduk. Pencere kapalıydı. Camın arkasından bakıyordu. Sonra o mimiksiz velet gülmeye başladı.
Ama bu öyle şirin bir çocuk gülmesi değil. Tüyleri diken diken eden nefret dolu bir gülüş. Bana bakıp gülüyordu, gülüyordu, gülüyordu. İnanılmaz derecede rahatsız ediciydi. Birden gülmeyi bıraktı. Arkasından iki el belirdi. Yetişkin eliydi bunlar. Vücudu perdenin arkasındaydı. Sadece elleri gözüküyordu. Çocuğun boynunu sıkıyordu. Çocuk resmen boğuluyordu. Sonra hareketsizleşti. Kafası ağzı açık bir şekilde geriye düştü. Boğularak ölmüş gibiydi. Ananı avradını sikeyim. Koştum Basri'nin evine bağıra bağıra. Basri amca çocuğu boğuyorlar. Basri amca koş. Basri kalktı. Hangi ev dedi. Koştuk dayım ben Basri, pencerenin perdesi çekiliydi. Kapıyı çaldık. O da ne? Biraz önce öldüğünü net olarak gördüğüm çocuk açtı. Basri bana baktı. Bu çocuk muydu dedi. Bu çocuk da az evvel birisi boğuyordu çocuğu dedim. İşte çocuk burada sapasağlam gördüğün gibi dedi. Nasıl olur dedim. Bir dakika evvel çocuğu boğdular. Hava değişimi çarpmıştır yeğenim, hayal görmüşsündür dedi. Hayal falan değildi amına koyayım. Bildiğim mala bağlar vaziyette girdik Basri'nin evine. Benim gözlerim kocaman olmuş, önüme bakıyordum. Dayımın sesiyle irkildim. Kendine gel oğlum, hayaldi işte, erkek adamsın dedi. Kafamı iyiyim der gibi salladım. Telefonumu çıkardım, çekmiyordu. Laf açmak maksadıyla kızın babasına dönüp Basri amca burada telefon çekmiyor sanırım dedim. Köyün arka kısmında Hammat Şeri Tepesi denilen bir yer var. Belki görmüşsündür. Yolda sol tarafınızda kalıyordu. Oraya gelip istasyon kurdular 3 sene evvel. Ama kısa süre sonra yıkıldı. Tekrar geldiler, tekrar kurdular, yine yıkıldı. Ondan sonra da uğraşmadılar bir daha. Yani burada hat çekmez dedi. Tepeyi anımsayamadım ama başka bir soru sordum Basri'ye. Araba falan da görmedik hiç dedim. Bizim köyde vasıta kimseye lazım olmaz. Her türlü ihtiyacımızı kendimiz yaparız. Biz bu halimizden memnunuz dedi. Nasıl yani amına koyayım? Adam deli gibi konuşuyordu. Kafası kırıktı sanırım. Hayır, insanın hastaneye ihtiyacı olur. Köyde bulunmayan bir eşyaya ihtiyacı olur. Bu insanlar bildiğin yüzyıllar öncesinde kalmıştı. Kızla anası ayakta dikilmeye devam ediyordu. Anneannem kadına dönüp ayakta niye bekliyorsunuz, oturun kızım dedi. Cevap vermediler. Basri onların yerine konuşmaya başladı. Bizim adetlerimize göre ekip kısmı konuşmaz. Onların dilleri de erleridir, ağızları da dedi. Yani bildiğin saksı gibiydi kadınlar o köyde. Hepimiz rahatsız olmuştuk bu tuhaf köyden. Bu sefer annem adama dönüp kızınızın gül yüzünü bir görelim dedi. Muhtemelen amacı kızı görüp geri dönmekti şehrimize. O da sevmemişti belli ki köyü ve adamın tuhaf konuşmalarını. Kızın yüzü dahi çarşaflıydı, gözleri açıktı ama sürekli yere baktığından mütevellit sadece bir gölge gibiydi. Yani kız güzel mi, çirkin mi hiçbir şey belli değildi. Sadece boylu poslu olduğu anlaşılıyordu çarşafın üstünden. Bu arada akşam oluyordu yavaş yavaş. Adam yan odada görün dedi. Annem, anneannem, kız ve kızın annesi yan odaya geçip kapıyı kapattılar. Kısa süre sonra kızın yüzünü görüp geldiler. Anneannemin yüzünde güller açıyordu. Ben bize müsaade demesini beklerken dayımla bize bakıp oldu bu iş dercesine işaret etti. Kızı çok beğenmiş gibi bir halleri vardı.
Bütün tuhaflıklar unutulmuştu birdenbire. Aile büyüğü olarak anneannem hiç uzatmadan kızı istedi. Adam duraksadı. Diyeceklerime iyi kulak verin dedi. Anlatmaya başladı. Şimdi gidin. 3 çarşamba sonra geri gelin. Düğün köyde kurulacak. Düğüne sadece köy ahalisi katılacak. Yanınıza kimse gelmesin. Sadece dördünüz gelip düğünü yapın. Gerdeğe köyde girilecek. Ertesi sabah kızı alıp kendi şehrinize gidebilirsiniz. Tamı tamına bunlar olacak. Adetlerimiz budur dedi. Şaşkın şaşkın birbirimize baktık. Dayımla ne zırvalıyordu bu herif? Nasıl adetlerdi bunlar? Biz karşı çıkmasını beklerken anneannem her şeyi kabul dedi. Hayır, onca akraba eş dost vardı bizim. Sadece köydeki tanımadığımız ahaliyle ne düğünüydü bu? Anneanneme baktım, nasıl kabul etmişti böyle bir şeyi? Adamın istekleri kabul edilebilecek şeyler değildi. Anneannem kızı nasıl beğendiyse hipnoz olmuş gibi her şeye kabul dedi. Kestirip attı. Bize de söz düşmezdi. Köyden ayrıldık. 3 hafta sonraki çarşamba gelmek üzere şehrimize doğru yola koyulduk. Hava kararmıştı ama etrafta cami olmadığından ezan duyamadık. Tekrardan geldiğimiz orman yoluna girdik. Orman girişinde aklıma direkt Hamatşehir Tepesi geldi. Ağır ağır kullanıyordum arabayı. Bir yandan bakarak gidiyordum etrafıma. Amacım tepeyi kaçırmamak. Biraz gidince tepeyi görmüştüm sonunda. Küçük bir tepeydi. Basri'nin dediği gibi devrilmiş bazı istasyonları vardı üstünde. Oradan tanıdım zaten. Etrafta başka büyüklü küçüklü tepeler de vardı. Dayı dedim. 2 dakika müsaade bana. Nereye oğlum gece gece dedi. Şu istasyonları merak ettim, bir bakıp geleyim. Deli misin oğlum, ne istasyonu, daha 1,5 saatlik yolumuz var falan dedi. Dayı merak işte, aklımda kalacak bakmazsam dedim. 10 dakika sürmez, hemen geleceğim dedim. Tamam çabuk ol dediler hepsi birazdan. Arabayı çektim kenara, tepeye doğru vardım. Devrik baz istasyonlarının olduğu yere çömeldim. Asıl amacım başkaydı. Tepeden köye bakacaktım. Nasıl göründüğüne falan. Çünkü böyle bir köy görseydiniz çok çok fazla merak oluştururdu kafanızda. Başka bir dünya, başka bir alem gibiydi sanki. Ayın aydınlattığı gecenin ilk saatlerinde tepeden köye bakınca hayatımda yaşamadığım bir ürperti hissettim. Bütün evlerin pencereleri ve kapıları açıktı. Nasıl yani amına koyayım? Sabah köylerinde sinek bile yoktu dışarıda. Şimdi bütün kapı pencere açıktı. Oğlum dedim, kaç git bu amına koyduğum yerinden. Tam aşağı inecekken gözüme bir hareketlilik çarptı köyde. Tekrar çömeldim, izlemeye başladım. Bütün ahali tek tek evlerinden çıkıp meydana toplandılar. Ama yürüyüşleri çok tuhaftı. Çok ağır yürüyorlardı. Karışık bir biçimde duruyorlardı. Kadınlar, erkekler, çocuklar hepsi bir arada. Kadınların hepsi istisnasız çarşaflıydı. Kendimi onlara kaptırmışken aşağıdan dayımın sesi geldi. Gelsene lan, seni mi bekleyeceğiz sabaha kadar? Haklıydı. Devamına bakmadan indim hızla aşağı. Ama aklım köydeydi. Ne yapıyordu bunlar? Nasıl bir yerdi burası? Bindim arabaya. Bana bakıyordu arabadakiler. Niye tuhaf tuhaf bakıyorsunuz dedim. Annem lafa girdi. Oğlum dedi, betin benzin sapsarı oldu.
Tepeye çıkıp inince yoruldum ondan olmuştur dedim. Geçiştirdim. Tekrar çalıştırdım arabayı, sürdüm ormana. Dayım anneanneme sordu. Kız nasıl anacığım, beğendiniz mi, sana layık olur mu? Ablamla gözlerinizin içi gülüyordu kızı gördükten sonra. Oğlum dedi, ben böyle güzellikte bir kız ne gördüm ne işittim. Sanki bir peri kızı. Tek emelim o kızla yuvan olması oldu oğlum. Bahtında o gül yüzlü olsun. Çocukların onda hayat bulsun. Nazar sizden uzak dursun dedi. Annem de anneannemi onayladı. Bana baktı. Sana da dayınınki gibi bir gelin bulsak ah oğlum ah dedi. Hiç ses etmedim. Karı kız düşünecek durumda değildim. Aklım köydeydi. Sadece dinliyordum muhabbetlerini. Konuşuyorlardı ama sanki normal bir kız isteme olmuş gibi konuşuyorlardı. Ne zaman ki kızın yüzünü gördüler, bildiğin kıza aşık olmuş gibiydiler. Yahu babası dördünüz gelsin, düğünü öyle yapalım dedi. Amına koyayım bu normal mi? Anneanne dedim, bu domuz başı falan normal mi? Sen dindar bir kadınsın. Şaşırmadın mı evlerinde asılı yaban domuz başı var? Kusursuz gelin arayan yuvasız kalır oğlum dedi. Gelin iyi olsun da ailesi evlerine pis hayvan kafası assın. Peki dedim, düğün olayı? Sen her zaman dayımı davullu zurnalı herkesi çağırarak evlendirmek isterdin. Kız evinin adeti başımızın üstündedir. Başka gelin alsak kim bilir onların ne adetleri çıkacaktı. Ağırlığı kadar altın mı? Koç boynuzuna takılı 51 bilezik mi? Neler neler isteyen dünürler var oğlum dedi. Kadın her şeyi pozitifleştiriyordu. Bende mi sorun vardı amına koyayım? Her şey çok normalmiş gibi davranıyorlardı. Lan adamın evinde domuz kafası var. Kadın diyor ki olsun ne olacak? Bu kadın öyle modern falan biri değildir ha. Dindar bir kadın yani. Baktım ki bunlar her şeyi normal görüyor. Hiç diğer tuhaflıklardan bahsetme gereği bile duymadım. Çünkü ne desem olsun ne olacak ki diyecek bir havaları var. Hayır zaten köyde çocuğun boğulduğuna şahit oldum. Sonradan çocuk canlı canlı karşımıza çıktı. Hala bir şeyler desem bu sefer ailemde adım deliye çıkmasın diye sustum. Uzatmadım. En kötüsü bu köydeki tuhaflıklar değildi. En kötüsü bunları sadece benim görüyor olmamdı. Yalnız kalmıştım. Kafamda düşünceler uçuşurken ormanda toprak yola çıktık. Artık ovaydı. Burası düzlüktü orman tarafının aksine. İleride bir çoban koyun gidiyordu. Dayım durdur arabayı dedi. Niye dedim? Durdur. Çobana soralım nasıl bir aileymiş bunlar dedi. Durdurdum. Annemler arabada kaldılar. Dayımla ikimiz indik, çobanın yanına vardık. Gözüme ilk çarpan şey koskoca sürüde hiç köpek olmamasıydı. Böyle bir sürüde en az iki köpek olması gerekirdi. Bir diğer şey ise tamamen keçilerden oluşuyordu bu sürü. Selamun aleyküm dedi dayım. Çoban ise selam almadı. Bize doğru baktı sadece. Bunların derdi neydi? O zamanlar bilmiyorduk. Sadece tuhafımıza gidiyordu. Dayım da alışmış olacak ki selam almamalarına sert bir karşılık vermedi. Gece gece elin addımında bir şey soracağız dedi. Sadece. Çoban kafasını salladı sor manasında. Biz şu gerideki Darboğaz köyünden bir gelin alacağız. Kara Hasanların Basri derler işte onun kızı. Nasıl bilirsin onları dedi. Çoban sırıtmaya başladı. Dayım bana bakıyordu. Ne yapıyor bu amına kodumun delisi der gibi.
Lafa ben girdim. Hayırdır çoban emmi dedim. Neden gülüyorsun? O köyde de dışarıya gelin vermez, alamazsınız. Niye vermesin dedim. Vermezler onlar. Birbirleriyle evlenir, asla başkasına vermezler dedi. O sırada dayım lafa girdi. Çoktan verdi babası kızı dedi. Hatta düğün 3 çarşamba sonra. Çobanın gülmesi kesildi, gözleri büyüdü. Nasıl dedi, size nasıl kız verirler? O zaman dedi siz onlarınsınız. Ağlamaya başladı. Siz onlarınsınız, onlarınsınız deyip duruyordu koskoca adam. Benden uzak olun, uzak olun, onlarınsınız diyerek koşa koşa gitti. Dayımla birbirimize baktık. Arabaya doğru gidiyorduk tekrar. Sürüdeki keçiler kendi kendilerini otluyorlardı. Çoban hala koşuyordu. Herhalde buraların delisi de bu dedi dayım. Arabaya bindik. Anneannem sordu, ne dedi oğlum çoban niye koşuyor? Anneanneme dedim çoban deli çıktı, bir şeyler zırvaladı, boş ver. Yola koyulduk, annemler uyudu arkada, yol boyu başka muhabbet olmadı. Önce dayımları bıraktım, sonra annemle biz de evimize vardık. Babam televizyon izliyordu. Kardeşim hala arkadaşlarıyla dışarıdaydı. Üniversite okuduğu şehirden geleli bir hafta falan olmuştu. Babama selam verdikten sonra odama geçtim. Annem de babamla günün kritiğini yapıyordu salonda. Yol yorgunluğu uyudum. Gece saat 2 gibi tekrar uyandım. Uyanır uyanmaz aklıma yine köy geldi. Bir sigara yaktım. Mutfağın balkonuna geçtim. Dışarıyı izliyorum, aynı zamanda köyü düşünüyorum. O an aklıma bir fikir geldi. İnternetten köyü araştıracaktım. Hikayenin birinci bölümü burada son buldu. İkinci bölüme geçmek için birazdan karşınıza çıkacak video görseline tıklayabilirsiniz. Yeni hikayeleri kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz.